Herkese merhaba, oyunların en iyi yolların Şılamadı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Rainbow Six'e devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımızda her zaman gibi Ömer kardeşim var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Evet, bugün yine bir galibiyet istiyoruz değil mi kardeşim?
Evet. Ve bu sefer benim atılmadığım bir galibiyet istiyoruz.
Evet, kesinlikle. Sen ne almışsın bakayım? Glaz almışsın. Oo kanki. Glaz takılacağız diyorsun. Yakışır.
Bakalım.
Yakışır kardeşime. Valla arkadaşlar bir aynen.
Abi uçak da çok iş yapar.
Aynen. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere bir de geçen bölüm fena değildik. Yendik. Ben 2 kill 2 asist yapmıştım geçen el. Ama atak kısımlarında saçma sapan C4'lere öldüm. Bir de saçma sapan şeye öldüm. Biliyorsun.
Ben de kapkan, ben de ping tuzağına öleceğim şimdi.
Bombaya öldüm.
534 ping nedir?
Ah, buradan kaç.
Abi benim ping gene dansöz gibi yukarı aşağı.
Ben çok güzel. Ben çok. Aha, beni yok etti ya şerefsiz. Neyse, ben bombayı kendim buldum bu sefer. İlk defa böyle bir şeyi başardım. Kendime şaştım. Aşağıdalar abi. Bodrum katına ineceğiz değil mi? Ömer'im.
Yani. Abi ben niye ping o kadar yüksekler ama ben pingi hissedemiyorum.
Abi bilmiyorum ki.
Abi ben bir dakika geldim.
Kim bu abi? Ha, benim yanımdaki eleman. Abi bayağı yaraladım ben birini.
Geldim abi.
Abi biri burada. Aa, öldüm ya. Yandan vurdu adam. Mute vurdu. Ya ben birini bayağı yaraladım ama hani yandan beni çok güzel vurdu ya. Hani harbiden iyi tahmin etti benim yerimi.
Arkadan da beni.
Aynen. Zaten sen ölmesen şaşarım kanka ya.
Abi ben kill aldım ama lütfen.
<laughs> Kill aldım, ben asist yaptım.
Hakkımı yedirtmem.
Yalnız saçma sapan yenildik ha.
1012'de pingim var. Çok güzel.
Ne kadar da güzel. Aa, düştü düştü 183.
Oh tamam.
Valla değişik tuhaf bir ölüm oldu ikimiz için de. Rook'u alalım bakalım ya. P90'ımı aldım. Onu da aldık. Shield'miş bu. Tamam, bir de shield alacağım. P90'ı denemek istedim çünkü hiç bu oyunda P90'ı görmedim ben nasıl olduğunu, nasıl bir silah olduğunu. Ya aslında P90 saldırı silahı normalde değil mi?
Ben denedim. Ben de öyle bilirim.
Yani
Ben böyle 300 ping devam edeyim de görecek ne olacağını.
abi herkes nevalansın.
Ha 157.
Zırh al kanka kendine.
Tamam abi geliyor.
Yalnız tersten o bariyeri koyan arkadaş kim acaba?
Mi.
Tebrik ediyorum seni. Niye tersten koyuyorsun kanka?
Fantazi. İki şekilde de işe yarıyor abi.
Tamam.
Abi garajı şey yap. Oradan gelirlerse direkt alırlar. Abi burayı reinforce'la.
Abi benim reinforce'um kalmadı ki.
O zaman ben buraya bir kurayım makineliği.
Abi yandan geldiler. Arkadan geldiler. Umarım diğer taraftan gelmezler.
Abi garajda. Abi garaj kapısının orada. Ben öldüm.
En başta her zamanki gibi.
Abi ben orada korumaya çalışıyordum ama lütfen. Ben söyledim size garajdan gelirler diye. Abi sağında.
Gördüm. Gelecek o tekrar ya. O... Aa, ölmedi mi? O lavuk ölmedi mi?
Hayır.
Aha ya taradım ama ya. Haksızlık ama ya.
P90'ı neden sevmemelisiniz? Düşük hasar değeri.
Aa bak kelleye vurmuşum ya. Hani arkadaşlar gördünüz kelleye vurmuşum. Hani kelleden geliyor kan. Ya ne bileyim P90'ın Allah belasını versin diyorum ve yine boktan bir takımla karşı karşıyayız ki ben de boktan oynuyorum zaten. Barzo'nun bir tanesi çıkmış demiş ki kanka sen sanki çok iyi oynuyorsun da laf yapıyorsun. Yapıyorum sana ne? Benim kanalım, benim videom. Yapıyorum, istediğimi yaparım. Allah Allah. Burası benim çiftliğim. İstediğim gibi ötüyorum. Değil mi kanka? Yani. Allah Allah.
Yani beğenmiyorsa izlemeyebilir, Allah Allah.
Aynen izlemesin abi ya.
Silah dayamadık sonuçta burada.
Aynen abi. Bu kadar basit. İnsanları anlatamıyorsun işte ya.
Aman abi Allah rızası için bu sefer dikkatli geç o kapıdan.
Tamam. Bu sefer dikkatli geçeceğim.
Dedi ve öldü falan.
Aynen muhtemelen öyle olacak zaten. Niye sen Blitz aldın?
Abi kalkan takımını sevmez mi insan?
Tamam da kanka başkası Blitz alıyordu. Senden daha iyi oynuyordu Blitz'le. Yani ondan dedim. Adam sana iyi küfür etmiştir yani. Muhtemelen yine aynı yerde bunlar ha, aşağıda.
Aşağıdaysa direkt garajdan girelim yani.
Tamam sen garaja bak bakayım. Yok kanka buradalar üst katta.
O helal.
Loketledim abi. Zaten yani orta katta olmazlar zaten bak. Genelde en alt katta başladık mı ya en üstte oluyorlar ya da yine en altta oluyorlar kanka. Yani onu fark ettim yani bir karışık hep belli yani nerede oldukları. Bak şimdi bak. Bak mal mal camdan girecekler değil mi bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Gel biz buradan girelim kanka.
Pink bırakırsa gireceğim.
Kanka iyi gardla beni. Bak şu buradalar çünkü.
Abi kamera.
Tamam sen onu boz.
Hallettim.
Bizim drone. Onları arıyor şu an. Girme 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 geri gel geri gel. Aynen. Bizimkiler bir şeyler yapana kadar bekle. Ah bu şey targetladılar abi. Glaz da giriyor. Da,
Abi arkamda.
Bir daha Blitz alırsa.
Abi adam baydım yere düştü ama öldüremedim. Bayılttım adamı. Kendi adamım beni öldürmüş abi.
Ne kadar da zeki bir adam.
Tebrikler ya. Adam kendi adamım beni öldürdü ya. Ben de diyorum kim öldürdü beni?
Allah Allah. Nereden geldi bu kurşun?
Hayır, beni öldürmeyip kaldırsa oyun bizim. Yani biz alacağız yani.
Şimdi kazanırsak abi var ya.
Güzel öldürdü ha. Harbiden çok güzel öldürdü. Bak düşün. 0 kill'le birinciyim. Artık değilim. Aa şey yaptılar değil mi? Defuse yaptılar.
Yapıyorlar.
O 10 numara. Tek kişi kaldı.
Termit akıllı çıktı.
Ah! Nereye gidiyor bu ya? <laughs> Çok iyiydi ya. Çok iyi.
Amele sümüğü gibi yere yapıştırdı.
Yalnız adam işi biliyormuş herhalde ya baksana. Tahmin etti onun oraya geleceğini.
Abi eşek gibi gelecek yani affeden.
Bak noob window diyor ezik. Ben kapkan oluyorum abi. Başlarım şeye şimdi.
Castle'dan.
Hadi bakalım. Çevirebileceğiz mi acaba? Ne diyorsun?
Abi kapkanla yani tuzak kurduğun yeri söyle, ben daha şey koyayım, tel koyayım, çok zor fark ederler öyle lazeri.
Tamam. Güzel bir yere konuşlanırsak güzel olur aslında.
Garaj olursa bitti.
Abi tam da ortaya kaşar gibi ya. Buraya koydum lazeri kanka. Buraya, buraya kanka. Buraya.
Gördüm.
Abi bombayı buldular bile.
Abi şimdi de atılırsam var ya az sövmeyeceğim.
Aynen. Gel, geldi. Bir tane drone geldi.
Nerede bu drone? Nereye park etti bu drone? Drone nereye park etti abi? Ah buldum. O drone'u yer miyim ben be ha? Seni de gördüm. Drone'a bak ya. Ben o drone'ları yer miyim oğlum?
5 saniye içinde de düzelmezse ben atılırım.
Düzelir düzelir. Bak düzeldi.
Abi B'deki pencereleri kırdılar, haberin olsun.
Tamam. <coughs> Ben pustum bir tane koltuğun arkasına da. Kanka sessiz ol. Oo geliyorlar.
Abi B'deki kapının oradan geliyorlar.
Abi nereden geliyor buna ben anlamadım ki.
B'den bak, B'deki pencereden bir kişi var. B'deki o kapının oradan bir kişi var.
Nereyi patlatıyor bunlar ya?
Abi kesinlikle B'den bir yeri çünkü yo A'dan bir yeri çünkü ben B'deyim, bir şey yok.
Ah 4'e 4 oldu. Nereden geliyorlar ya?
B'den.
Biz burada 3 kişiyiz.
En azından B'de pencereden bir kişi gelecek.
Kanka sen muhtemelen öleceksin şimdi. Onu söyleyeyim ben sana. Onu ben sana şimdiden söyleyeyim. Aa geldi. Sana ateş ediyor. Gördüm.
Yo.
Arkanda. Arkanda. Arkanı dön. Kanka arkanı dön.
Abi benim arkam duvar.
Aa, bak orası sola doğru dön. Arkanı dön sola doğru dön hafif orada.
Abi arkam duvar benim.
Tamam işte o taraftan geliyorlar. Hani arka odamda yani o duvarın arkasındaki odadalar.
Fark et. Abi adam kalkanlı.
Nerede?
Burada kapı.
Abi pingden öldürdü beni biliyor musun? Pingi daha iyi olduğu için öldürdü.
Ben daha sonra gördüm. Elemanı çok daha sonra gördüm yani.
Abi bana o kadar laf ettin. Bir kişiyi aldım ama gene de 0 kill sen, 2 kill ben, senden aşağıdayım.
Abi kill değil olay. Olay katkıda bulunmak.
Puan.
Ya. Üçüncü oldum. Sıfır kill'le üçüncü olmak da bir zanaattır yani. O da bir şey.
En azından bu sefer atılmadığım bir maç.
Aynen, aynen. İyi bakalım, izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videoya like atarak destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın.